Kaju üreticilerinin ürettikleri bu lezzetli fıstıkları yiyemediklerini biliyor muydunuz? Evet, doğru duydunuz. Tropik bölgelerde yetişen bu değerli kaju fıstıkları, dikkatli ve zahmetli bir süreçle toplanır ve işlenir. Ancak üreticiler kendi emeklerinin ürününü tüketemezler. Bunun nedenini merak ediyorsanız, hemen videomuza geçelim. Bu yemyeşil alanlar, dünya üzerindeki en değerli kaju fıstıklarının üretildiği yerlerdir. Bu lezzetli atıştırmalıkların ardında ilginç ve bir o kadar da şaşırtıcı bir gerçek yatıyor. Kaju üreticileri bu fıstıkları büyük bir özenle toplar ve işlerler. Ancak üreticilerin kendi yetiştirdikleri kaju fıstıklarını yiyememelerinin esas sebebi, kaju fıstığının dış kabuğunda toksik bir yağ bulunmasıdır. Bu yağ, urushiol adı verilen bir bileşik içerir ve ciltle temas ettiğinde ciddi yanıklara ve alerjik reaksiyonlara yol açabilen bir yağdır. Kaju fıstıkları, bu zehirli yağdan arındırılmadan tüketilemez. Üreticiler, fıstıkları topladıktan sonra dikkatli bir şekilde bu yağı temizlerler. Ancak bu süreç oldukça tehlikeli olabilir ve yanlışlıkla ciltlerine temas etmeleri durumunda acı verici sonuçlar doğurabilir. Kaju fıstıklarının güvenli hale getirilmesi için özel işlemlerden geçirilmesi gerekir. Öncelikle fıstıklar yüksek ısıda kavrulur. Bu süreçte toksik yağ buharlaşarak uzaklaştırılır. Daha sonra kabukları soyulur ve içindeki fıstıklar dikkatlice temizlenir. İşte bu nedenle kaju üreticileri genellikle kendi topladıkları fıstıkları yiyemezler. Bu süreçte en ufak bir dikkatsizlik bile ciddi sağlık sorunlarına yol açabileceğinden, üreticiler topladıkları fıstıkları satmakla yetinirler. Kaju fıstıkları, dünya genelinde büyük bir keyifle tüketiliyor. Ancak bu lezzetli atıştırmalığın arkasında, üreticilerin gösterdiği büyük bir özveri ve dikkat yatıyor. Kaju üreticilerinin kendi emeklerinin karşılığını tam anlamıyla alamamaları belki de bu işin en hüzünlü yanlarından biri. Bir dahaki sefere, kaju fıstığı yediğinizde, bu küçük ama lezzetli fıstığın arkasındaki büyük çabayı hatırlayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.